Bugün sizlerle ölçüm sesini çıkarsana.
Merhaba.
Arkadaşlar, arkadaşımla birlikte eee saklambaç oynayacağız bu yeni gelen evde. Hadi o zaman başlasın. Birinci ben yemem. Te- yeni gelip.
Arkadaşlar şu an nasıl almışık?
Evet, nasıl olmuş?
Dinozor.
Bu pembiş, ben de maviş.
Arkadaşlar yüzüm Selena Okşan.
Burada yemiyorum. Evet. Ben burada yemiyorum bak.
Bakayım.
Bakmayacağım.
He.
Bir, iki, üç.
Eve gizlemek var mı?
Eve gizlen. Sadece evde gizlemesin. Çöle yok.
Tamam, gözünü yiyen bana
Tamam. Bir, iki, üç, dört, yirmiye gibi. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
şans
Arkam sağım sobe saklanmayın ebe. Evet. Açalım. Arkadaşlar bence burada bir yerinde olabilir. Ebelemek, sobelemek yok, tamam mı? Ben sadece seni bulana gibi. Kasada gizlenmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü kasa tamamen önemli. Buldum.
Ebelemek yokuydu. Sobe ben Hayır.
Sobe. Sen yapamazsın ki. Yine de gördüm seni. Yine de gördüm. Hadi yum.
Bu videodan.
Hayır yum. Bu sefer görünce banlayacağım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on
Evet. Hadi bul beni. Bulursan sen.
Ben yiyeceğim mi şimdi?
Yok, bulsan da yine ben yumacağım. Ebelemesen de ben yumacağım. Sadece bulman gerekiyor.
İşte yapıyorum.
O da zor bulacaksın. Kangiş.
Kasada.
E bak açık yasak. Tamam mı? Arkadaşlar like atıp abone olursanız ablamla da oynayacağım. Bütün her kimle oynayacağım. Evet, beni bulamazsın ki. Beni kesin bulursun ki. Şimdi ben bak koyuyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, gel görset gözler gel görset beni.
Buldum. Yaptım.
dokuz, vakit var. sekiz, yedi, altı,
Aç kara dili. Kara dili aç.
beş,
Açın.
Haladik de değilim bak diyorum. dört, üç, iki, ben öyle haladik de değilim.
Ya bana değil.
bir, sıfır. İşte yukarıdayım. Evimin yukarısında yastık koyup geçmişim. Bak gel odaya bak. Gel odaya bak. Böyle kız kız kızın yanındaki. Bak buradayım. <laughs> Bulamadın, sen yemiyorsun.
Tamam ya. Ya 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 ben
Şaka. Ben yemeyeceğim, ben yemeyeceğim. Yemeyi seviyorum. Arkadaşlar like atıp abone olsanız sen bir şeyler yemeyeceğim buna. Haydi ben banlayacağım seni bak. Çünkü sen bana banlamıyorsun ki. Çünkü senin evin değil. Haydi o zaman. Bir, iki,
yavaş yavaş say.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Şimdi
Arkamızdan sebesi kamen banlanıyor. Yerinden terpemek yok. Yasak. Yerinden terpemek yasak. Şimdi ben bütün içeriğini bulacağım kız. Dur dur. En, en iyisi. Altı ben bakayım altı. Yerinde terpemek yasak. Bak sana söyleyeyim. Terpem.
bir ben ölüm bakacağım.
Beni unutmuyor. Ay ya. Dursana. Allah Allah bu ne? Şimdi bana Allah mı yapıyorsunuz? Koyamıyorum. Yerinden terpemek yasak. Ya yerinden terpemesene.
Ben terpemiyorum.
De ben ölüm.
Ben ölüm terpemiyorum.
Aa seni gördüm. Bak buradasın. Dur.
Ben de mi?
Yok ya, yerinden terpemek yasak. Seni bulmuştum. Banlayacağım.
Gel buraya banlayayım. Eh. <laughs>
Oynamıyorum, oynamıyorum. Anlamak yok.
Tamam tamam olmayacak. Hadi gel. Haydi. Gel. <laughs> Arkadaşlar bunu seviyorum ya. Ben en küçüleceğim. Ay başım.
Bizi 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 bak.
Hadi gel. Ha, dur. Seni açayım. Dur dur. Hadi gel. Önce gel. Git şimdi git. Git ya.
İşte.
Küserim. Git. Like et abone olsanız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on
O nasıl yummak ya?
sekiz, yirmi. On dokuz, on dokuz, on dokuz, on dokuz, on dokuz.
Ya yeter ya bakıyorsun. Allah Allah yer ya.
Bakmıyorum, görmedim, görmedim, benim görmedim. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen,
Yeter ya bakıyorsun.
sixteen,
Haydi gel o zaman. Gelsene.
yirmi.
Bulmak zamanı hemen başlayacak. On.
Ya sayma, ben saymamıştım.
Tamam. Ama birazdan sayacağım çünkü. Bulamazsın. Beni bulamazsın ki şekerim.
Zeyna gördüm seni.
Neredeyim? Neredeyim? Ba- banyodayım mı?
Ama evet.
Gel üstüme çık bakalım. Arkadaşlar ya. Ya. Benim annemi ağlattı. Yok evelemek yok küçüküm. Zaten buldun diye yumacağım. Yumacağım. Bir, iki, üç, dört, beş bu sonuncu.
Dayanlar. Çok möhkem sayma, ben çok tez tez
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, tamam tamam, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Ya çok tez tez sarıyorsun, oynamayacağım. Of ya.
yer.
Ne? Arkam, solum, sobe, saklanmayın.
Ya. Ben sana göre test sayacağım.
Tamam ya. Bak şimdi on, dokuz, yirmi.
Of ya. Deli misin? Gizlememiş on dokuz yirmi.
Tamam tamam ya. Nerede bu? Yerinden terpenirsen banlanacaksın bak.
Değer. Of ya gizlenmemiş. Geliyor.
Şu an banlıyordu da değil. Ay. Nerede bu cadı?
Dedi kendisi. Gizleme.
Bitti oyun. Gel buraya sallaşalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Like like like. Bildirimleri açmayı.